Avrupa'nın en uzun uzay uçuşunu yapan astronot Andre Kuipers İstanbul'a geldi. NASA uzay sergisini ziyaret etti ve Habertürk'ün sorularını yanıtladı. Uzayda geçirdiği 204 günde neler yaşadığını, deneyimlerini, gözlemlerini muhabirimiz Gizem Türemen'e anlattı.
Uzaya gitmedik ama uzay adeta bize geldi. Çünkü uzay çalışmalarına 50 yılı aşkındır tanıklık eden orijinal parçaların yer aldığı NASA uzay sergisindeyiz. Bugün serginin de çok önemli bir konuğu var. Birebir uzaya tanıklık eden ve Avrupa'nın en uzun uzay uçuşunu yapan Andre Kuipers yanımızda, astronot. Thank you for accepting interview.
Röportaj teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
First question, Mr.
Sayın Kuipers, siz 204 gün boyunca uzayda bulundunuz.
Kuipers, you were in space for 204 days.
Nasıl bir deneyimdi?
So what was experience?
Fantastic, beautiful, special, and very useful.
Fantastik, güzel, özel, çok yararlı. Ait olmadığınız bir dünyadasınız.
It's a world where we don't belong, so a lot of things are strange.
Pek çok şeye yabancısınız. Adeta denizde uçan bir balık gibi hissediyorsunuz. Buna da alışmak gerçekten zaman alır.
Floating yourself, the fish in the water.
Hatta bazen uzay sizi tutar, aynı bir arabanın tuttuğu gibi.
In the beginning, you have to get used to tackle liquids in space.
Burada su içmek bile başlı başına değişik bir deneyim. Suyu bir baloncuk olarak havadan içebiliyorsunuz.
So you drink from a little bowl, a little ball of water that you see floating.
Sound funny.
It's also funny.
Eğlenceli mi?
Evet, yer çekimi olmadığı için aynı zamanda eğlenceli, aynı zamanda harika bir manzaranız var.
And the view is, of course, out of this world.
Mavi gezegende kendinizi çok ince bir atmosferde hissediyorsunuz.
As you see, this beautiful blue planet, very thin atmosphere, and you feel how fragile it is.
Dünyayı da masmavi bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama tabii ki bu bir tatil değil. Astronotlar yıllarca süren eğitimlere tabi tutuluyorlar.
But it's not a holiday. You work a lot, doing cleaning, maintenance, the operational tasks.
Sürekli çalışıyoruz. Temizlik, bakım ve tamirat yapıyoruz.
They are exciting, docking other spacecraft.
Operasyonel bazı görevlerimiz var. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Japonya ve Avrupa'dan sürekli olarak kargo gemileri geliyor.
We have cargo ships coming from the United States. Luckily, we have some free time.
Çok yoğun bir programımız var ama tabii ki 7/24 çalışamayız.
We cannot work 24 hours, 7 days per week.
Pazarları çalışmıyoruz. Cumartesileri genelde temizlik yapıyoruz.
So the Sundays are off.
Akşamlarımız yine boş. Diğer bir yandan uzayda kas ve kemik kaybına maruz kaldığımız için günde 2 saatlik bir egzersiz yapmak zorunluluğu var.
Saturdays are used for cleaning. And in the evenings you have some free time.
Bu şekilde çok yoğun geçiyor programımız.
And you have, of course, to do exercise.
It will be some special question.
Biraz özel bir soru olacak.
What did you miss the most in space?
Uzaydayken en çok neyi özlediniz?
Family or another thing?
Ailenizi veya herhangi başka bir şeyi?
Of course, I miss my family. I could see them
Tabii ki de ailemi çok özlüyorum. Onlarla pazar günleri videolu görüşme yapabiliyorum.
video on Sundays, so I could Sunday
Only Sunday.
Sadece pazar günleri mi?
20 minutes, yes, see the family, they can see me, and I could make phone calls.
Sadece pazar günleri 20 dakika. Ben onları görebiliyorum, onlar da beni görebiliyor.
What I expected to miss was a shower, because you don't have running water in space.
Tabii ki de ailemi çok özlüyorum ama uzaydayken aslında en çok duş almayı özleyeceğimi düşünmüştüm. Çünkü yer çekimi olmadığı için su üzerinize akmıyor.
But actually, what I really missed in space was nature.
Ama en çok doğayı özledim. Çünkü sonuçta bulunduğunuz yerde her şey plastik, metal ve makineden ibaret.
There is no nature. It's all plastic, metal.
O yüzden doğanın eksikliğini çok hissetmiştim.
My Russian colleague, he sent me in space a little file with bird sounds, just to listen to birds of food packages.
Rus bir meslektaşım bana özellikle bir kuş sesi kaydı yollamıştı. Onu dinlemek çok iyi geldi. Amerikalı bir meslektaşım ise orada bulunan gıda ambalajlarından bir orman yaptı.
And he made some kind of forest of it, of underwater plants.
Bu da çok iyi gelmişti. Çünkü uzaydayken doğayı çok özlüyoruz.
So we had a little bit of feeling that we had nature on board, because that's something you miss in space.
You were up while we were down.
Siz yukarıdayken biz aşağıdaydık.
So you are today eyes of the people in the world.
Yani siz insanoğlunun yukarıdaki gözleri ve elleri oldunuz.
Do you have an investigation of climate change?
Uzayda iklim değişikliği ile ilgili bir gözleminiz oldu mu?
Is there any visible change?
Gözle görülür bir değişim var mı?
You see human activity, agricultural grounds, you can see cities, you can see
Gezegendeki insan yaşamını çok net bir şekilde görebiliyoruz uzaydan. İnsanoğlunun yaptığı eylemleri görebiliyorsunuz. Tarım alanlarını, şehirleri, arkeolojik yapıları görebiliyorsunuz.
architectonic structures like fishing ships, lots of lights.
Fakat tabii ki olumsuz şeyler de var. Özellikle orman yangınları.
But you also see negative things.
Ormansızlaşmayı çok net bir şekilde görebiliyorsunuz.
You see, for example, a lot of forest fires, deforestation.
Amazon ormanlarındaki çıplak alanlar gerçekten göze batıyor. Erozyon çok ciddi şekilde görülebiliyor.
If you fly over the Amazon, for example, you can see all these barren places where there's no trees growing.
Kırmızı verimli toprağın artık okyanusa kaydığını, sürüklendiğini görüyorsunuz. Çünkü onu tutan herhangi bir ağaç yok. Yine hava kirliliği başka gerçeklerden bir tanesi.
Because of that, you see a lot of erosion.
Çin ve Hindistan'da özellikle bu tür gözlemlemeler yapabiliyorsunuz.
You see the fertile red soil washing away in the ocean because there's no more roots for the trees to keep them.
Çok insan var, stresimiz de çok fazla. Düşünsenize yılda 200 bin kişi ekleniyor şehirlere ve bu kaynakları tüketirken çok dikkatli olmamız gerekiyor.
With satellites, you can see it much better, because I cannot see from one moment to the other if the forest is getting more and more destroyed.
Burada ağaçların da kesilmemesi gerekiyor ve diğer kaynakların kullanılmaması gerekiyor. Dünyaya iyileşme vaktini sağlamamız gerekiyor.
With satellites, you can see the same place over decades, 10, 20, 30 years, you see how it changed, how the ice is melting, how the temperatures in the oceans are rising.
Tabii ki bunları çıplak gözle görmek zor. Uydularla görüyoruz. 20-30 yıllık bir sürede uydular sayesinde ısının nasıl değiştiğini, buzulların nasıl eridiğini gerçek bir şekilde görebiliyorsunuz.
So you need satellites for scientific data.
What do you think travel to the moon? Is there a trip in the near future?
Son soru. Ay'a yolculuk hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yakın gelecekte uzaya yolculuk yapılabilecek mi?
NASA has big plans to go back to the moon, together with ESA, European Space Agency, together with Japan and Canada.
NASA'nın Ay'a geri dönmek konusunda büyük bir planı var. Hali hazırda Avrupa Uzay Ajansı, Japonya ve Kanada ile beraber plan yürütüyorlar.
First, we need a new rocket, because we found water ice in very deep craters.
İlk önce yeni bir roket lazım. Ayrıca uzay mekiğine ihtiyacımız var. Yakın zamanda bunlar test edilecek. Tahminime göre seneye Ay etrafında ilk uçuş gerçekleştirilecek.
With that, you can make fuel. You can split the water in hydrogen and oxygen, and you can fill a rocket with that.
Daha sonra da bir uzay istasyonu kurulacak. Bu şekilde insanlar Ay'a da inebilecek.
So that would be interesting.
Sanırım bir 4-5 seneye bu gerçekleşebilir.
It might be preparation for Mars, because it's much closer.
İnsanları Ay'ın üzerinde görebiliriz. Çin de Ay'a inmeyle ilgileniyor. Hatta Ay'ın arka yüzüne indiler.
So if you can test things on the moon, that's preparation for travel to Mars.
Demem o ki Ay için uzay yarışı başladı. Türkiye'de, Hindistan'da bu yarışla ilgileniyor. Diğer yandan Ay'a iniş, Mars'a inmek için bir hazırlık olabilir.
And maybe in the far future we can use the moon for special minerals or even energy.
Çünkü biz Ay'daki mineralleri ve enerjiyi kullanarak Mars'a ulaşabiliriz.
So it's very interesting to go back to the moon, and I hope we get there soon.
Umuyorum ki yakın zamanda Mars'a gideceğiz.
Mr. Kuipers, thank you for sharing your experience.
Sayın Kuipers, deneyimlerinizi paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Really nice to meet you.
Tanıştığıma memnun oldum.
Andre Kuipers'la beraberdik. Avrupa tarihinin en uzun uzay uçuşunu gerçekleştiren astronot kendi deneyimlerini anlattı, uzay yolculuğunu anlattı. Önemli şeylere dikkat çekti. Özellikle iklim değişikliğinde Mars'a yapılacak, yakın zamanda yapılacak bir seyahatten, bir uçuştan bahsetti. Onun deneyimlerini ekranlarınıza getirmiş olduk.